Merhaba. <laughs> Şimdi bu videoyu üçüncü kez çekiyorum. Gördüğünüz üzere işte kanalın isminden, ilk videonun isminden ve şu manzaradan, bilmiyorum ne kadar hoş bir manzara. <laughs> Kanalımın konsepti dudak. Ve ilk bu videoyu çektiğim zaman sakallarımı tamamen kesmiştim ve dudaklarım böyle pörtlüyordu <laughs> kameraya resmen. Neyse, iyi ki beğenmemişim o videoyu ve sonrasında tekrar video çekmeye karar vermişim. Sonra ben buna sinirlendim, tamam mı? Ve dedim ki işte 2 gün sonra tekrar video çektim. Biraz daha uzamıştı sakallarım. Bu sefer videoyu beğenmedim. Şimdi tekrar çekiyorum. Umarım bunu beğenirim artık. Ama sakallarım tabii ki uzadı ve birazcık hayal ettiğim konseptin dışına çıkmış olabilirim. Fark etmez. Hiç fark etmez. Sonuçta konuşacaklarım aynı. <laughs> Bu arada video çekmek evet zormuş. Yani 100 kere falan video çekenler var. Çok tebrik ettim bu süreçleri yaşadıktan sonra. Bunun editleme kısmını, ondan sonra ne bileyim ne yapıyorlar, montajlama kısmını falan hiç düşünemiyorum. Yani hiçbir şey bilmeden, <laughs> hiçbir şey hakkında bir fikrim olmadan YouTube kanalı açmaya karar verdim. Neyse, neden bu kanalı açtım? Dertleşmek için açtım arkadaşlar. <laughs> Şimdi dertleşme deyince aklınıza, herkesin aklına geldiği gibi şey gelebilir. Hani işte aile sıkıntıları, işte iş problemleri, okul dertleri, arkadaşlık şeyleri, sevgili flört problemleri, bunlardan da bahsedeceğim. Ama öncelikle yani bu kanalı asıl açmamın sebebi 3 yıldır, yani 3 yıl, şöyle söyleyeyim, 3 yıl belki daha fazla bir süre yoga toplulukları içerisinde bulundum. Aynı zamanda yoga hocasıyım da, yani atıp tutmayacağım burada. Kendi yaşadığım şeylerden bahsedeceğim. Ve bu çok kısa görünen ama aslında benim gözlemlemem için bayağı uzun bir süre olan 3 yıl boyunca çok güzel ve aynı zamanda çok tuhaf şeyler fark ettim. Yani çok garip, bana çok garip gelen şeyler oldu. Ve bunları sizlerle de paylaşmak istiyorum. Merak etmeyin, hiçbir kişi ya da kurum ismi vermeyeceğim tabii ki.
Ama bilmiyorum, bazı şeyler cidden garip geliyor. Her neyse, şimdi bu ilk, bu arada ne kadar çok her neyse diyorum. İlk videonun içeriğine bir giriş yapalım. Hani neden bu başlık, neden bu saçma, absürt başlık ve neden kanalımın konsepti olarak dudağı belirledim. Şimdi öncelikle bütün hayatım boyunca, yani bütün hayatım dediğim çok değil, bir 3000, 5000 senedir falan yaşıyorum. Bu yüzden çok fazla hayat deneyimim var. Kendime ait hatırladığım en eski anı 4 yaşıma dayanıyor. Yani 4 yaşımdan bu zamana kadar, yani 20 yıldır sürekli dudağımla gündeme geldim. Yani mesela bir akraba ziyaretine gidiyorum. İşte kapıdan giriyorsun, ne dersin yani? Kapıdan işte bir senedir görmediğin, atıyorum işte amcaoğlun <laughs> girmiş. Aa işte ne habersin falan dersin. Ne haber kardeş? Hele gel, hele gel bir hasret giderek <laughs> falan dersin yani. Beni görüyor, diyor ki dudağa bak. Dudak geldi diyor. <laughs> Ya da mesela yeni bir arkadaş grubuna girmem ya da yeni bir arkadaş grubuna girmeme gerek yok yani. Çevremde yani yakın arkadaş grubumla da hani dönem muhabbetlerin işte üç kere konuşuyorsak bir tanesinde benim dudaklarımın esprisi mutlaka geçer yani. O muhabbet mutlaka yapılmak zorunda. Ya da mesela işte biriyle flört ediyorum, tamam mı? Dudağıma iltifat ediyor. Bak teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ama artık başka bir yer bulun. Yani çok sıkıldım. Artık bana iyi gelmiyor dudağıma iltifat <laughs> edilmesi. Yani flört olarak yani. Ne bileyim, gözüme falan güzeldi. Mesela gözüm de ilginçtir. Bir de gözüme kanal açayım ben. Çünkü bu 10 milyon falan oldu. Artık buradan artık içerik üretemiyorum. <laughs> Ve göz kanalı açmaya karar verdim. Her neyse, bu iğrenç esprileri bir kenara bırakıp devam edecek olursam. Bu şekilde yani ben de dedim ki neden o zaman bunu daha global ya da global değil daha ulusal bir hale getirmeyeyim dudaklarımı. <laughs> Ve bu şekilde bir kanal açmaya karar verdim. Ha bir de mesela şöyle bir şey de var. Hani bunlar insanlar, tamam mı? Hani akraba diyorum, arkadaş diyorum, işte aile diyorum, sevgili diyorum falan. Bunlar insan en azından, tamam mı? Düşünebiliyorlar. Hani karar verebiliyorlar. Mesela bakıyor ve hani dudağıma iltifat etmeye karar veriyor. Bunlar okey.
Peki dijital ortamın da beni sadece bir dudak olarak algılaması, bence bu çok itici bir şey. <laughs> Şimdi nasıl bu tespiti yaptım? Bu Snapchat'in çok fazla kullanıldığı bir zaman vardı. Bu yüz değiştirme uygulaması, yüz değiştirme filtrelerinin çok fazla kullanıldığı bir dönem vardı. 2015 mi, 2016 mı? İşte o civarlar. Arkadaşım dedi hadi gel yapalım şu yüz değiştirme filtresi. O tamam dedim. Ondan sonra tuttuk kamerayı ve kamera benim dudağımı, tabii ki tahmin ettiniz ne olduğunu. Çok kolay. Benim dudağımı yüz olarak algıladı. Ve arkadaşımın kafasına yapıştırdı. Benim ağzımın ortasında arkadaşımın suratı var. Arkadaşımın suratında da benim dudağım var kocaman. <laughs> Yani şunu söylemek istiyorum. Ben burada suratımı göstersem ne? Göstermesem ne? Yani <laughs> ben zaten yokum. Yani ben sadece bir dudak olmuşum yani. <laughs> Yok, ben sadece bir dudak değilim arkadaşlar. Buradan beni tanıyan herkese sesleniyorum. Benim bir ruhum var. <laughs> Benim kaşım gözüm var. <laughs> Ben sadece YouTube'da sadece bir dudak olarak kalmak istiyorum. Bu kadar. Şimdi bu videonun saçma ismini nereden buldum? Şimdi düşündüm, dedim ki hani ilk videomun ismi ne olsun? Böyle şey olsun istemem. Hani YouTube'a giriyorum. İşte YouTube'da ilk videom. İlk videomu çekiyorum. Böyle klişe ve klasik şeyler olsun istemedim. Bunun yerine düşündüm. Şimdi Reddit'te bir başlık görmüştüm, tamam mı? O geldi aklıma. Reddit'te biri bir şey paylaşmış. Bir soru sormuş. Yani demiş ki arkadaşlar işte şöyle şöyle bir video vardı. Bunun işte bu şey, bunu hatırlıyorsanız linkini atar mısınız demiş. <laughs> Sonra ben de tıkladım. <laughs> Ama böyle bu kadar aptalca bir şey olamaz yani. Bu kadar amaçsız bir şey <laughs> olamaz. İşte videoda bir tane çocuk arabanın arkasında gidiyor ve işte şey diyor, ben sadece bir bilmem neyim. Efendim sir diyor, tamam mı? İşte ben aptalım falan diyor. Yani <laughs> çok saçma. Ama bu geldi aklıma. Ben dedim ki madem dedim dudak, o zaman ben de ilk videomu ben sadece bir dudağım sir koyarım dedim. Bu kadar aslında, çok basit bir hikayesi var. Ama yine de merak ettiğinizi düşündüm. <laughs> Yine bir şey söyleyeceğim. Susmuyor, asla susamıyorum. Şey dedim ya hani yoga şeyleri paylaşacağım. Merak etmeyin, size yoga felsefesi, işte yoga tarihi anlatmayacağım ya da size yoga yaptırmayacağım ya da işte şu poz şu hastalığınıza iyi gelir, şu sıkıntıya iyi gelir. Böyle şeyler söylemeyeceğim. Böyle şeyleri söyleyen zaten zilyon tane internet sitesi var, kitap var, video var. Ondan sonra hepsini geçtim, yoga stüdyoları var. Bunlara gerek yok. Ben burada yoga dedikodusu yapacağım arkadaşlar sizinle. Ay, ayağım çok uyuştu. Evet, tamam. Tamam, videomu kapatıyorum. Lütfen videomu beğenin. <laughs> Ve yorum yapın eğer izlerseniz. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Bana katlanabildiyseniz. Yorum yapın çünkü çok merak ediyorum. Yani buna insanlar ne yorum yapar <laughs> acaba? Ne düşünüyor, ne düşünebilir acaba bir insan bunu izlerken? Bunu çok merak ediyorum. Bu yüzden yorum yapın. Ve tabii ki abone olun kanalıma. Şu aşağıda abone ol butonu olması lazım bir yerlerde. Bir tane, bir saniye alıyor zaten. Tıklıyorsunuz, hemen abone oluveriyorsunuz. Zaten beleş bir şey. Ne olacak ki? <laughs> Evet. Ay nasıl kapatacağım bilmiyorum ya. <laughs> Hiç hoşarlanmam elvedalardan. Neyse. Haydi görüşürüz o zaman. Hoşçakalın.